Merhaba, Arcana Camelia'ya hoş geldin. Benimle karşılaştıysan hayatında bir rehbere ihtiyaç duyuyorsundur. Ücretsiz olarak bana abone olmayı, bildirimleri açmayı, o güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoların altına eklemeyi lütfen unutmayınız. Birbirinden değerli yorumlar hepimiz için çok önemli. Ve açılımlarım herkese şifalar getirsin. Mucizeler, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa hayatlarımıza aksın diyelim. Yorumlara geçelim. Aslan yükselen aslan, bakalım Temmuz ayında neler yaşayacaksın ve hayatında ne gibi yenilikler olacak ya da yenilikler olacak mı? Temmuz ayı sana neler getiriyor? Buna yönelik bir açılım yapalım. Enerji açılımı ve sonrasında da ilişki hayatınızla ilgili İskambil açılımına geçelim. Bakalım. Öncelikle burada bir yenilgiden çıktığınızı görüyorum. Şimdi bu yenilgi arkanızda kalıyor. Temmuz ayında hayatınızı daha iyiye götürmek için bir çalışma başlatacağınızı görüyorum. Ve bu parasal konularla ilgili çalışmaları içeriyor. Ee, yanınıza almış olduğunuz paranızla birlikte yeni bir hayata geçiş yapacaksınız. Temmuz ayı size fırsatlar sunacak, maddi anlamda fırsatlar sunacak ve ani gelişmeler yaşıyor olacaksınız. Ani ataklar olacak hayatınızda. Şimdi bu ataklar gerçekleşmeden önce ilk haftada siz öncelikle finansal konularda ne yapmanız gerektiğiyle ilgili olarak bir yola giriş yapacaksınız. Sonra düzeniniz sağlanacak. Bir geri plana çekileceksiniz ve önünüzdeki Ağustos ve Eylül'ü planlıyor olacaksınız. Derken bir anda beklenmedik şekilde hayatınızda bir atak gerçekleşiyor. Bir teklifle karşılaşacaksınız. Bu teklife ne cevap vereceğiniz tamamen size bağlı. Çünkü şu anda bir bilinmezlik söz konusu. Ayrıca bu teklifin sizin hayrınıza mı yoksa şerrinize mi olacağı da belirsiz. Hemen cevap vermeyin bu teklife. Biraz zaman geçmesini bekleyin. Çünkü şartlar daha olgunlaşmamış. Daha sonra kısa bir ziyaret, kısa bir seyahat görüyorum size Temmuz ayı içerisinde.
Beklemekte olduğunuz, hayatın size sunduğu ödüllerden faydalanma zamanı olacak. Fakat gözlerinizi özellikle hayatınızdaki bariz bir probleme karşı kapatmış durumdasınız ve görmezden geliyorsunuz. Bu problem daha sonra siz böyle devam ederseniz bir dağa dönüşecek ve önünüze tekrar çıkacak. Cesur olma zamanı ve engelleri aşma zamanı Temmuz ayı sizin için. Hayatınızda önünüze engel olarak çıkabilecek problemleri lütfen görmezden gelmeyin. Gerçekler var hayatınızda, kaçmayın ve yüzleşin. Çünkü Temmuz ayı ikinci haftadan itibaren size bu yüzleşmeyle birlikte bir yol çizelgesi veriyor. Artık diyor ki hayatın başka bir yere taşınıyor senin. Geleceğe dair daha e, bakış açını objektif hale getirmelisin. Dar bakış, dar çerçeve içerisinden hayatınızı analiz ederken Temmuz'un ikinci haftasından itibaren bakış açınızı genişleteceksiniz. Hislerinizde de kuvvetlenme olacak bu arada. Yani bir kişiyle karşılaştığınızda ya da bir işte yeniliklerle karşılaştığınızda sezgilerinize özellikle Temmuz'da güvenmeyi unutmayınız. Şimdi duygusal anlamda sanki aynı anda iki şeye sahip olmak istiyorsunuz. Bu da sizi fazlasıyla hırslandırıyor. Yani ne yardan geçerim ne de serden geçerim. İkisi de benim olsun. Param da olsun, mutluluğum da olsun, zenginliğim de olsun. Ama hayatınızda iki kişi olmaz. O yüzden lütfen bu biraz çapkınlık olaylarına ara veriniz. Bazılarınızın mahkeme konuları var. Bu çapkınlıktan dolayı açıkçası. Bu mahkeme konuları tekrar gündeme gelecek. Mutlu bir aile oluşturabilirken maalesef ki oluşturamamışsınız. Hırslarınız yüzünden o mutlu aile tablosuna ulaşamamışsınız. Anneniz ise sizin mutlu olmanızı ve rahata ulaşmanızı istiyor. Onun istediği tek şey bir yuvası ve bir düzeni olsun. Ama bu konularla ilgili olarak sizi gergin enerjiler bekliyor. Temmuz ailesel konularda belli muhakemelerle dolu. Kendiniz için doğru ve yanlışları iyi ayırt edeceksiniz. Bazı alışkanlıklarınızı törpülemenin tam zamanı, daha iyiye ve size şifa olacak şeylere yönelmelisiniz. Karşılaştığınız teklife hemen cevap vermeyin. Parasal kazançlarınızda da ayrıca artış olacak. Şimdi yengeçler ve oğlaklar, Ayrıca sizin kendi burcunuzdan olan ateş grubundan Koç, Aslan, Yay, bunlar sizin etrafınızda dönen burçlar. Yani hayatınıza bir şekilde temas ediyorlar. Aileden, arkadaş çevresinden, iş çevresinden. Açıkçası bu kombinasyon size Temmuz ayında fayda getirecek. Bundan emin olabilirsiniz. Peki özel hayatta neler oluyor? Bir de özel hayatınıza bakalım. Kalbiniz boş mu, dolu mu? Ya da evlisiniz. Buna yönelik Temmuz ayı için bir açılım yapalım. Evet, bakımlarım anlık, altı aylık, bir senelik ve önümüzdeki özellikle birkaç senelik kesinlikle göstergelerle doludur. Bilin ki hepsi gerçekleşecektir. Er ya da geç, Cenab-ı Allah'ın izniyle duru görüme güvenirim. Evet, aslan yükselen aslan. Kuruntulu gördüm seni biraz. Özellikle hayatında resmi konularla e, çıkar çatışması içerisindesin. Ve resmi konularla özellikle yaşamış olduğun olumsuz durumlar var. Bazılarınız evlenmek istiyor, nişanlanmak istiyor ama şu anda bu mümkün görünmüyor. Ayrıca bazılarınız, evli olanlarınız da evliliğinde tekrar tekrar bir analiz içerisine gidecekler. Bakalım kalbinizdeki kişi ne düşünüyor? Kalbinizdeki kişi kendi ailesi içerisinde, özellikle ailesine düşkün bir kişi, kardeşine düşkün bir kişi ve şu anda kardeşinin hayatıyla ilgili sevinçli bir durum söz konusu. Aslında ayrılığa nasıl sevinilir? İşte onlar ayrılık durumuna sevinmişler açıkçası. Bakalım biraz daha detaya girelim. Dikkatle dinleyin lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen eklemeyi unutmayın. Bakalım, evet. Şimdi devlet kapısından olan bir işi var kalbinizdeki kişinin. Özellikle hükümetlik bir işi sürekli düşünür halde kendisi. Parasal konularda biraz canınızın sıkıldığını ve üzüldüğünüzü hissediyorum. Kalbinizdeki kişiyle eğer ayrıysanız, aynı yerde değilseniz yan yana geleceksiniz ve hep onunla birlikte Temmuz ayı içerisinde görünüyorsunuz. Yoldan, uzaktan bir akşam görüşmesi yapacağınızı görüyorum ekstra burada. Ayrıca tanımış olduğunuz esmer, kırklı yaşlarında bir bayanın nişan konuları gündemde şu anda.
Bu sizin tarafta da olabilir. Tabii ki kalbinizdeki kişinin tarafında da olabilir. Telefon etmeyi düşünüyorsunuz, birini aramayı düşünüyorsunuz siz. Bir de şu an bulunduğunuz kendi hanenizden ayrılmayı düşünüyorsunuz açıkçası. Bakalım. Şimdi özellikle uzak mesafelerden hem gündüz hem de akşam bir görüşme yapacağınız kesin. Ayrıca siz kendi kalbinizde olan kişinin ailesini özellikle akşamları dinlenme, dinlenirken düşünüyorsunuz. Evet, kalbi sizde. Hiç merak etmeyin. Sizi düşünüyor. Size de bir telefon etmeyi düşünüyorsunuz ya. Bu telefon görüşmesi çok mutluluk verici olacak. Sevinçli haberlerle dolu bir telefon görüşmesi görüyorum size ayrıca. Kendi hanenizde bir ayrılık var. Bu olumsuz bir durumdan, ya bir vefat durumundan ya da istenmeyen bir durumdan kaynaklı kendi anne baba hanenizde bir ayrılık söz konusu ayrıca. Babanızın ee, tarafında bu kırklı yaşlarında olan, özellikle bu kırklı yaşlarındaki nişan olayları düşünülen e, bayan sizin tarafınızda, onu net söyleyeyim. Devam edelim. Bakalım daha başka neler olacak Temmuz ayında ilişki hayatınızda. Evet. İki hane yan yana gelme durumu var. Hayatınızda ciddi düşündüğünüz kişiyle kendi hanenizi bir araya getirebilirsiniz. Evliyseniz de yine birbirinizin hanesiyle temas etme durumunuz söz konusu. Ama karşı tarafın hanesinde bir ayrılık var. Bu kesin. Onu düşünüyoruz. Ayrıca kalbinizdeki kişi sizin hanede yaşanan bir üzüntüyü şu anda dert ediyor. Devlet tarafından gelecek olan bir paranız var. Bu para Temmuz ayında tezahür edecek. Onu söyleyelim. Yine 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 söylüyorum. kırklı yaşlarında olan kendi tarafınızdaki bir bayanın nişan olayı, ailesinin içerisinde bir nişan olayı kesinlikle Temmuz'da var. Kalbi sizde, sizi düşünüyor. Merak etmeyin. Sizin sadece aklınız biraz karışık. Ee, ve ayrıca sağlık durumunuzla biraz ilgilenmeniz gerekiyor. Burada biraz sağlığınızla ilgilenmediğinizi görüyorum. Ama çok sevinçli bir haber geliyor size Temmuz ayında. Evet, o sizin ailenizi düşünüyor. Siz onun ailesini düşünüyorsunuz bir taraftan. Bayağı düşünceler içerisindesiniz. Kalpleriniz birbirinize ait. Kalpleriniz birbirinizden yana. Evet, e, aklınızdaki kişi veya da kalbinizdeki kişi, hayatınızda bulundurduğunuz partner sizin hanenize doğru aslında yol düşünüyor. Bu devlet kapısından olan işiniz ve gelecek olan para bir mirasla ilgili bir konu olabilir.
Ayrıca sizi sevindirecek olan, gelecek olan haber de bir akşam vakti Temmuz'un ilk haftalarında size doğru geliyor. Ve son olarak bakalım. Evet, telefon haberiniz var. Bol telefon görüşmeleri yapıyor olacaksınız ve telefon haberlerinizin hepsinde de sevinçli haberler alacaksınız. Annenizi biraz düşünceli gördüm. Karşı tarafın hanesinde özellikle kuruntulu bir durum söz konusu. Bir de e, kalbinizdeki ya da aklınızdaki kişi ya da hayat partnerinizin sağlık durumuyla da ilgilenmesi gerekiyor. Son olarak onu söyleyebilirim ayrıca. Sizin kardeşinizle ilgili düşünceleriniz var. Devlet kapısından olacak olan resmi işinizin e, özellikle akşamüstü vakitlerinde size ulaşacağını görüyorum. Güzel ve olumlu bir sonuç alacaksınız. Aklınızdaki ve hayatınızdaki kişinin hanesine para geliyor. Kesinlikle bir para geliri var onlara ulaşacak olan. Ee, bir de ayrıyetten e, nişan olan tanıdıklarınız var ise bunlar nişanlılıklarını sona erdirecekler. Bununla ilgili bir haber alacaksınız. Aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişi ya da hayat arkadaşınıza yol var. O yola gidecek. Siz de onun yolunu düşünüyor olacaksınız. Sizi boş düşünceler içerisinde böyle fesfese yaparken görüyorum. Boşu boşuna yoruyorsunuz kendinize. Babanıza sevinçli bir haber var. Babanız da sevinecek ayrıca. Onunla birlikte siz de seviniyor olacaksınız. İşte yine bu babanızın kız kardeşi de olabilir. Yani sizin kendi tarafınızdaki olan kırklı yaşlarındaki kadın teması fazlasıyla hanenizin içine belirmiş durumda. Üzüntü ve karışık duygular içerisindeyken Temmuz ayı içerisinde aslında hem gündüz hem gece güzel görüşmeler yapacağınızı, özellikle telefonla güzel haberler alacağınızı, para geleceğini, kalbinizdeki kişinin ailesine de tabii ki para geleceğini, bir miras olayının gündeme oturacağını, ayrıca burada e, hastalık durumlarının oluştuğunu gördüm. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyiniz lütfen. Sevgilerimle şifalar olsun.